Severler, günün 7. koşusuna katılacak olan 4 ve daha yukarı yaş İngiliz atları yarışın başlayacağı kum piste çıkıyorlar. Bu koşuya 1 numaralı Kunda Metin Günçallı ile, 2 numaralı Luçika Halef Katı ile, 3 numaralı Turkish Dance Mustafa Sevim'le, 4 numaralı Tamada Bektaş Sav'la, 5 numaralı Always Surprise İsmail Dinar'la, 6 numaralı Frontier Ali Arslan'la günün 7. koşusuna katılıyorlar. Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan 2 numaralı Luçika koşuyu force ediyor. 4 numaralı Tamada ve 3 numaralı Turkish Dance bu safkanı yakın takip alıyorlar. 4. 1 numaralı Kunda'nın sokulduğunu görüyorum. İç kulvardan gelen 3 numaralı Turkish Dance 2 numaralı Luçika ile tek safkan gibi oluyor. Bunlar 2 boy kadar gerisinde Tamada, bunun sırasında dış kulvardan 1 numaralı Kunda atak yapıyor. Bunda 1,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Frontier şeklinde 1000 metre start yeri geçildi. 2 numaralı Luçika isimli safkan yaklaşık olarak farkı 1,5 boya kadar çıkartıyor. 1,5 at boy kadar gerisinde 3 numaralı Turkish Dance bu safkanı yakın takip alırken dış kulvardan 4 numaralı Tamada şimdi atak yapıyor. Dış kulvardan 1 numaralı, orta kulvardan 6 numaralı Frontier ile birlikte. Ve son 600 metreye doğru geçen 2 numaralı şu anda Luçika isimli safkan kaçmayı sürdürüyor. Bu safkan 3 safkandan dış kulvardan 6 numaralı Frontier, orta kulvarda Turkish Dance ve Tamada üçlüsü tek safkan gibi önde kaçan 2 numaralı Luçika isimli safkanı takibini sürdürüyor ve son viraj dönülüyor. Son viraj döndükten sonra orta kulvardaki 2 numaralı Luçika liderliği sürerken iç kulvardan 3 numaralı Turkish Dance atak yaparak önde kaçan 2 numaralı Luçika'nın sağrısına kadar geliyor ve son 200 metreye doğru geçen dış kulvarda 2 numaralı Luçika içinde 3 numaralı Turkish Dance arasında birincilik mücadelesi ile son 200 metre şu anda geçildi. Dış kulvarda 2 numaralı Luçika içinde 3 numaralı Turkish Dance arasında gayet zevkli bir birincilik mücadelesi sürüyor. Dış kulvarda 2 numaralı Luçika içinde Turkish Dance arasında gayet zevkli bir birincilik mücadelesi sürüyor. Dış kulvardan 2 numaralı Luçika ve Turkish Dance arasındaki birincilik kararını varış hakemleri bildirecekler. 5 numaralı Always Surprise 3. Frontier koşudan 4. olarak ayrılıyorlar. 2 numaralı Luçika mı, 3 numaralı Turkish Dance mi koşuyu kazandı? Bununla ilgili kararı varış hakemleri